Birileri sana yardım ettiğinde gizli planları olduğunu mu düşünüyorsun? Güvensizlik şeman aktifleşiyor olabilir. Bu şemaya sahip olan kişiler başkalarının onları kandıracağına, aşağılayacağına, kötü kullanacağına veya zarar vereceğine inanır. Güven onlar için adeta bir zayıflık gibidir. Bu şemaya şöyle bir örnek verebiliriz. Emre'ye iş arkadaşları doğum gününde sürpriz yapar. Emre'nin içinden geçen düşünce ise şudur: Kesin dalga geçmek için yapıyorlar. Bu kadar samimi olamazlar. Peki Emre bu duyguyla uyumsuz anlamda nasıl baş eder? Zaten herkes çıkarcı, yapacak bir şey yok diyerek teslim olabilir. Kimseye güvenemem, güvende olmak için yalnız olmalıyım diyerek kaçınabilir. Kimseye güvenmeyeceğim, önce ben onları bir sorguya çekeyim diyerek aşırı telafi edebilir. Eğer siz de benzer düşüncelere sahip olduğunuzu fark ediyorsanız ve bu durum sizin hayatınızı etkilemeye, kişiler arası ilişkilerinizi değiştirmeye başladıysa, şema terapiyle bu durumun üstesinden gelmek son derece mümkün. Güvensizlik seni korumaz, yalnızlaştırır. Şemanı tanı, sınır koymayı öğren ve güveni yeniden inşa et. Bu videoyu da duymasını istediğin bir arkadaşına gönderebilirsin.